Herkese merhabalar, hepiniz sayfama hoş geldiniz. Sayfamı beğenip takip ederek örgü ve videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bu videomda sizlere böyle tek parça örgüden patik modeli ördüm. Onu göstermek istiyorum. Ve kısaca şöyle anlatmak istiyorum. İplerim patiklik ip. İstediğiniz renk geçişini kullanabilirsiniz. Şişim 3 mm şiş. 3 mm şişime 52 ilmek atarak başladım. Ve sadece haroşa örgü kullanarak 44 diş haroşa sırası ördüm ve örgümü bitirdim. Sonrasında şöyle ikiye katladım. Şu kısımdan biraz büzme işlemi yaptım ve şöyle dikerek devam ettim. Şu kısımlara kadar diktim. Şu kısmını da diktim. Şurada bir açıklık bıraktım. Burası da ayağa giyilen kısım oldu. Şöyle dikilmiş, örülmüş, bitmiş halinde sizlere göstermek istiyorum. Benim ördüğüm bu patik 36, 37, 38, 39 ayak numaralarına kadar olur. Çünkü haroşa örgü esneyebilen bir örgü türü. Diğer ayak numaraları için ise 2 ilmek eksik fazla sıra sayılarında da yine 2 eksik 2 fazla yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Videolu detaylı anlatımına Facebook Gülümseten Marifetler kanalımdan ve YouTube Gülümseten Marifetler kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.